Ee, İstanbul Filarmoni Derneği tam seksen yıldır faaliyeti olan bir e, sivil toplum kuruluşumuz ve Cemal Reşit Rey, Nadir Nadi, Ali Ziya Uşaklıgil e, gibi isimlerden kurulmuş bir e, sivil toplum kuruluşu ve İstanbul'da ve Türkiye'mizde e, Atatürk'ümüzün müzik devrimini hayata geçirmek üzere e, bin dokuz yüz kırk beş yılında bizatihi İsmet Paşa'nın isteği ve ricası üzerine Cemal Reşit Rey tarafından kurulan bir dernek. O yüzden
İstanbul Filarmoni Derneği bugün sezon açılışını gerçekleştirecek. Ee, biz Kadıköy'de Surp Levon Kilisesi'ndeyiz şu anda. Çok güzel bir dinleti konser var. Az sonra sizlerle ben zaten buluşturacağım. Benim amacım ne? Bu sene ne gibi sürprizler bekliyor sezonda? Ee, hemen sormak için kendileriyle bir arada telaş içerisinde hemen dedim ki vakit ayırın, neler hazırladınız bu sene, neler göreceğiz? Ee, sevgili Atilla Tuna, sizden başlayalım.
Tabii. Şimdi öncelikle e, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu tüm sanat camiasına hayırlı olsun.
Hı hı.
Şu anda başlıyoruz.
Evet, bence de.
Ekim itibariyle başlıyoruz.
Sizlerle olacak güzel konserler.
E, e, bütün sanatseverleri öncelikle bütün bu kültür olaylarına, klasik müzik konserlerine davet ediyoruz.
Hı hı.
İstisnasız. Bize de gelsinler, İTSO'ya da gitsinler, Borusan'a da gitsinler, herkese gitsinler.
Evet.
Önemli olan bu kurumların destek görmesi, yaşaması. Biz de yaşamaya çalışan, e, kendi yağıyla kavrulan, sponsorluklarla, bilet gelirleriyle yaşayan bir derneğiz.
Hı hı.
Ve bu doğrultuda çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, e, Dört farklı mekanda konserlerimiz olacak ana hatlarıyla.
Ha, bu sene iki tane daha mı ilave?
Birincisi, evet iki, e, şöyle Beyoğlu'nda bir yer ilave oldu.
Beyoğlu, Kadıköy, başka?
Naregyan sahnesi.
Aha, çok iyi.
Yani eskiden ne yapıyorduk? Asfaltzadzin yapıyorduk.
Meryem Ana, evet.
Evet.
E, ondan sonra şimdi Naregyan'da e, klasik müzik haricinde tango, vals, e, caz,
Caz, blues,
Oo, oo.
Fransız şansonları, blues tarzında müzik.
İşte sürpriz.
Yani <laughs> o olacak.
<laughs> Gerçekten sürpriz.
Ee, orada sadece bu tarz müzikler olacak.
Muhteşem.
Fakat e, Asfaltzadzin ve e, Kadıköy'deki Surp Levon'da burada klasik müzik yine cumartesi günleri, e, yine cuma günleri.
Hı hı. Evet, burası. Yine klasik. Cumartesi, diğer cuma
Cuma.
Cuma.
dönüşümlü iki yerde, değil mi?
Evet.
Cuma, evet.
Sevgili Genel Sanat Yönetmeni, heyecanlı görüyorum sizi.
Ya heyecanlıyız çünkü <laughs> Atilla Bey'in anlattığı gibi her sene aynı mottoyla çıkıyoruz ortaya.
Arthur. <laughs>
Sanatçıları sanatseverlerle buluşturmak için.
Evet.
Bunun için yönetim kurulunun büyük çabası, sanatçıların büyük destekleri ve siz izleyicilerin destekleriyle ve sizlerin destekleriyle biz bu derneği ayakta tutabiliyoruz.
Hı hı.
Sponsorlarımıza, yönetim kuruluna, başta başkanımıza ben teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da olmazsa sanatçılar e, sahne bulamayacak. Onun için teşekkür ediyorum burada sizlerin huzurunda.
Evet, gerçekten. Ben de tebrik ediyorum. Zaten e, amacım da o, yani bu güzel konserleri sevgili sanatseverlerle buluşturmak. E, ve sesiniz olacağım, emin olun.
Sağ olun.
E, mutluluk duyuyorum sizlerle beraber olmaktan.
Bir ila, ilave yapacağım birka-, birkaç şey.
Çok güzel işler yapıyorsunuz. Buyurun, buyurun Atilla Bey.
Birincisi yirmi altı Ekim Cumhuriyet Bayramı konserimizi hazırladık. Ee, A K M'de büyük
A K M'de mi yine yoksa?
Orkestramızla.
Oo!
Türk Telekom salonunda e, orada konserimiz var.
Kapanış muhteşemdi.
E, e, bu şimdi Köçekçe ile açıyoruz. Ulvi Cemal Erkin'in ve bir piyano konçertosu.
Ulvi Cemal Erkin'de.
Ayrıca e, şeydeyiz. E,
Müsaade eder misin tatlım? <laughs>
e, ayrıca Beethoven'ın beşinci Senfonisi yirmi altı Ekim'de.
Hı hı.
Sonra otuz Kasım'da C K M'deyiz. C K M'deyiz. E, Veriko Çumburidze, e, dış, yurt dışında Almanya'da yaşayan bir solist, kemancı, e, bize gelip Vivaldi dört mevsimi seslendirecek.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hı hı. Evet. Ay çok keyifli. Vivaldi.
Dolayısıyla ve devam edecek.
Nay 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 nay, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Harika, çok güzel, çok heyecanlandım gerçekten.
Evet.
Ee, ben de bu konser dizilerini sizlerle buluşturacağım, emin olun. Başarılarınız daim olsun. Vallahi e, Türkiye'nin, İstanbul'un e, kültür parçasısınız.
Teşekkürler, sağ olun.
Artık iyice yerleşti. Yıllardır e, gurur duyuyorum.
Sağ olun. Aynı şekilde biz de sizinle.
Teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sizler sağ olun.
Sağ olun.
Az sonra güzel bir konser.
Can Erkekli ve Ayben Sever'le birlikteyim şu anda. Az sonra sahne alacaklar. Çok güzel bir flüt piyano dinletisi olacak arkadaşlar. Sizlerle olmak mutluluk verici. Ee, heyecanlısınız.
Aynı şekilde.
Ee, nasıl bir repertuar hazırladınız? Sonra birlikteliğinizi merak ediyorum. Daha önce başka projelerde yer aldınız mı yoksa ilk mi birlikteliğiniz?
Ee, Başka projelerde de yer aldık. Geçen sezonda İstanbul Filarmoni Derneği'nde yer aldık. Aynı zamanda yani Türkiye'nin birçok farklı salonunda e, oda müziği konserlerimizi sürdürüyoruz hala.
Ha, birlikte çok güzel
Evet.
Evet.
Can.
Ee, birlikte birkaç kez çalma fırsatımız oldu Ayben'in dediği gibi. Bugünkü repertuarımızda da enteresan bir repertuar aslında.
Evet.
İlk Mozart'ın keman piyano için olan bir sonatının düzenlemesi.
Oo, çok güzel. Aha.
İkinci eserin düzenlemesi de bize ait Franck'ın aslında org için yazdığı bir eserin ilk bölümü Prelude. Onun da flüt piyano düzenlemesi.
Hı hı.
Son eserimizde e, Ayben'in solist çaldığı Carmen, e, François Borne'un Carmen teması üzerine e, varyasyonları ve e, virtüözlük bir parça.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir konser bizi bekliyor. Ee, arkadaşlar Can Erkekli, e, Efe Erkekli'nin e, kardeşi. Hani tiyatro, devlet tiyatrolarında oyunlarını vermiştim. E, söyleşimiz olmuştu. Efe ile tek başına da oyunu da vardı.
Evet.
E, yani bugün de ben soy isim benzerliği zannediyordum. Dedi ki biz kardeşiz ve <laughs> çok şaşırdım. Sizlere de onu iletmek istiyorum. Şimdi ayrılmayın. Çok güzel konser dinletisi sizlerle olacak. Teşekkür ederim.